Sikke-i Tasdik-i Gaybi Mecmuası adlı bu el yazması eserde, Üstad Hazretleri bizzat kendi el yazısıyla, yani Mehdi ve şakirtleri diye not düşerek tasih yapmıştır. Kendi tahsih ettiğine dair de kitabın başına T ve Sat harfleri yazmıştır. Üstad resimde görünen bu ilaveyi kitabın 299. sayfasında yapmıştır. Bu not bizzat sorularlarisale.com sitesi tarafından yazılmıştır. Hayatın geniş dairesinin sahipleri, Cenab-ı Hakk'ın izniyle gelir ibaresine, Üstadın kendi el yazısıyla yani Mehdi ve şakirtleri açıklamasını koyduğu görülüyor. Bu haliyle elimizdeki kaynaklardan sadece bir nüshada geçmektedir. Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Kastamonu lahikasında yer alan, yani Mehdi ve şakirtleri ifadesinde yer alan Mehdi ve şakirtleri kısmı bazı neşriyatlarca eserden çıkarılmış ve Kastamonu lahikası şu şekilde halka sunulmuştur. 185 sayfadan oluşan Gayr-ı Musahhah adlı el yazması eserin Bediüzzaman zamanında yaşamış olan Hafız Ali, diğer adıyla Küçük Ali ağabeyin el yazısıyla yazılmış olan bu bölümünde, hakiki beklenen ve bir asır sonra gelecek o zat ifadesi açık bir şekilde görülmektedir. Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Kastamonu lahikasında yer alan Faraza hakiki beklenilen ve bir asır sonra gelecek o zat ifadesinde yer alan ve bir asır sonra gelecek kısmı bazı Risale-i Nur baskılarından çıkarılmıştır ve Kastamonu lahikası şu şekilde halka sunulmuştur.